Evet değerli arkadaşlar, gecenin geç saati oldu. Ama biz Etra Bey'le hala çekimdeyiz. Videoları hemen yetiştirelim de izleyin diye. Dördün ikisine geldik, şükürler olsun. Hemen dördün ikisinin otuz yedinci sorusuyla başlayalım. Evet, bakalım özne takibini bir yapalım. Exposure to such substance as certain chemical substance or pesticides can increase the risk of cancer. Ee, kanser riskini artırabilir. Bu sefer fiilden gidelim. Kanser riskini artırabilir. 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 Doğru cevap Denizli. Tek doğru çeviri burada bakın. Kanser riskini artırabilir. Direkt fiili takip et, doğru cevabı bul. otuz yedi Denizli. Geldik şimdi otuz sekizinci soruya. Biraz küçülteceğiz bunu. Uzunmuş çünkü. Şöyle yapalım. Tamam, birazdan büyütürüz yine. Over the past forty years. Son kırk yıldır demek. Adana olur, Bursa olur, Ceyhan olur, Denizli olur. Son kırk yılda D'da dediği için Edirne gitti. Son kırk yılda dediği için Edirne gitti. Sonra toplum, özne toplum olacak. Toplumun Adana gitti. Toplum Bursa olabilir. Ceyhan'a toplum diye bir şey yok. Denizli toplumun yine gitti. Doğru cevabımız Bursa'dır değerli arkadaşlar. Toplum diyecek. Özne toplum çünkü. Toplumun vesaire demeyecek. Geldik şimdi otuz dokuzuncu soruya. Bazı insanlar inanıyor. Bazı insanlar inanmak. Bazı insanlar inanmak. Adana olur. Bazı insanlar düşünmüyor, inanıyor. Bursa gitti. Bazı insanlar için diye bir şey yok. Ceyhan gitti. Bazı insanlar söylüyor diyor. Söylemek diye bir şey yok. Bazı insanlar inanıyor. Doğru cevap olabilir. Doğru cevap ya A ya E burada değerli dostlar. Bazı insanlar inanıyor. Yazılımın gelişimi, software development, yazılım oluşturma would be a more appropriate term. Daha uygun bir terim. Daha uygun bir terim. Buna bakalım. Yazılım oluşturma süreci için yazılım mühendisliği yazılım gelişimine çok daha uygun olacağına, terim kelimesi Adana'da yok gitti. Uygun bir terim olacağına, terim kelimesi Edirne'dedir. Doğru cevap Edirne arkadaşlar.
kırkıncı soru. Nazi, Nazi Almanya'sında ırksal olarak uygun bulunmayan insanlar hemen tutuklanır ve toplama kamplarında uzun süreli hapse mahkum edilirdi. Nazi Almanya'sında çok sayıda insan, çok sayıda insan diye bir şey yok, Adana gitti. O Nazi Almanya'sıydı, Nazi Almanya'sıydı diye bir şey yok. Nazi Almanya'sı, hani Nazi Almanya'sında var da o Nazi Almanya'sıdır, dır yok. It oradan Bursa gitti. Ceyhan Nazi Almanya'sında olabilir. İnsanlar thought to be racially inappropriate used to be arrested and put one of the many concentration camps immediately in order to uh, serve in confinement for a, for a long time. Ceyhan kalsın. In Nazi Germany, people who were considered racially unfit were instantly arrested and placed under long terms of, bu da olabilir, kalsın. Edirne, the place where, yer. Yerin relative clause'u yok değerli arkadaşlar Edirne'de. Doğru cevap ya C ya D. Şimdi hizmet etmek için, mekmak için çevirisi var mı? Nazi Almanya'sı olarak uygun olmayan insan hemen tutuklanır ve toplama kamplarında uzun süre hapse mahkum edilirdi. Mekmak için, mekmak için çevirisi yok. Ceyhan'da gitti. O yüzden doğru cevabımız kırkıncı soruda Denizli'dir değerli dostlar. Şimdi geldik kırk birinci soruya. Bakalım. Televizyonda ürünlerinin reklamlarını yapan şirketler. Böyle bir relative clause var. Televizyonda ürünlerinin reklamlarını yapan şirketler diyecek. Televizyonda reklamlarını yapan şirketler Adana'da yok. Relative clause yok. Şirketler onların yeni ürünlerini, yeni ürün yok. Yeni var mı? Yok. Bursa gitti. Şirketler istiyor, istiyor, wishing diliyor yok. Müşteriler, bu da yok. Şirketler heh, televizyonda reklamlarını yaparlar. Daha etkilemiş müşteri sözlü mesajlar vermelidir. Are advised, müşteri vermelidir. Are advised to give warm message to customers to be more effective. Evet, doğru cevap bu soruda Edirne'dir. Bir daha bakalım mı bu soruya? Televizyon ürünlerinin reklamlarını yapan şirketler. Televizyon, advertising products, şirketler yok burada, gitti. Yeni ürünler yok. Dileyen şirketler, daha etkili olmayı isteyen şirketler yok. Eğilimli yok. Evet, Edirne doğru cevaptır arkadaşlar. Şimdi kırk ikiye geldik. Türk dilindeki değişiklikten hemen sonra. Hemen sonrayı bir bulalım. Hemen sonraydı. Türk dilindeki değişiklikten hemen sonra. Hemen sonraydı. Adana gitti. Hemen sonra burada var. Ceyhan'da hemen sonra yok. Deniz'de sonra var ama hemen sonra yok. Hemen sonra Edirne'de var. Doğru cevap ya Bursa ya Edirne. Türk dilindeki değişiklikten hemen sonra yaşlılar ve gençler kelime dağarcıkları bakımından farklılaşmaya başladı.
The change in the Turkish language, e, yaşlar ve işler farklılaşmaya başladı. After a change occurred, değişiklik meydana geldikten sonra Türk dilinde, Türkçe'de, dilinde, Türk dilindeki dil, dil kelimesi yok. Değişiklik meydana geldiği yok. Değişiklikten sonra meydana geldi kelimesi occurred yok. Doğru cevap bu yüzden kırk ikide Bursa'dır değerli dostlar. Şimdi geldik diyalog sorularımıza. Bakalım diyalog sorularımız bize neyi sormuş? Büyütelim etrafı. Evet. Sen yoktun, ben seni aradığımda işte aşkım demiş koca. Ya kadın. Kadına koca. Erkek demiş de biliyorum aşkım yoktum. Ee, şu yüzden arkadaşlarımla yemeğe gittim. Öğle yemeğine gittim, yoktum. Kadın bir şey söyleyecek. Erkek elbette hayır. Kadın kıskanacak. <laughs> Ben Jack ve Lenny ile birlikteydim. Benim iş arkadaşlarım. <coughs> Elbette hayır dediğine göre kadın burada bir isim verecek. O da elbette hayır ben bunlarlaydım diyecek. Ben ee, buna sonra bakacağım. mister Lincoln'le dışarı çıkacak mısın? Adam çıkmış zaten dışarı. Hayır teşekkür ediyorum. Neye teşekkür ediyorsun ki? Teşekkür ettiğim bir şey yok. Bursa gitti. Düşünemiyordum ve diğer planlar yaptım. Yapamıyordum. Bununla buluşmamı ister misin? Saçma. Gerçekten bilmiyordum senin öğle yemeğinde olduğunu ama isim yok. İsim var lazım. Sen Miss Finnegan'la tekrar birlikte değildin değil mi? Elbette hayır aşkım, bunlar vardı. İşte Edirne doğru cevaptır altmış üçte. Korkmuş adamcağız. altmış dört. Did you see Sally today? Sally'yi bugün gördün mü? Evet. Ama why does she look so unhappy? O niye çok mutsuz gözüküyor? Jessica bir şey söyleyecek. Evet ben de. O zaman Jessica ben de, bu da bir şey diyecek, bu da ben de diyecek. Bir şeyler yanlış olmalı. She hasn't been feeling recently, that is why. İyi hissetmiyor, bu yüzden ben de. Olmadı. Bilmiyorum, belki e, o erkek arkadaşıyla ayrıldı. Ben de bir şeyler yanlış olmalı. Şimdi Bursa oluyor gibi gözüküyor. Ama şurada erkek arkadaşıyla ayrılmış olabilir diyor. Ben de böyle düşündüm. Bir şeyler kötü olmalı. İyi de zaten burada Jessica kötüyü söylüyorsa senin burada bir daha kötüyü söylemene gerek yok. Bursa gitti.
İn, endiş, ilgilenmiyorum onunla artık daha fazla. Biz ayrıldık. Ne alaka? Ben de yok yani ben de. Belki o kişisel bir probleme sahiptir. Bence de. Bir şeyler kötü olmalı. Denizli olabilir. Hiçbir fikrim yok. Ben düşündüm. She would be happy. Mutlu olacağını düşündüm. Yeni arkadaşın teklifinden sonra. Ben de öyle düşündüm. Hmm. Belki kişisel problemi vardır. Ben de. Denizli oluyor ama ben de iyi cevaplamıyor. Hiçbir fikrim yok ama ben düşündüm. Düşünüyordum onun mutlu olacağını. Ben de öyle düşünüyordum. Bir şeyler yanlış olmalı. Edirne doğrudur. İşte diyalog sorularında sadece bir şey yetmiyor. iki üç ifadenin de birbirini tutması gerekiyor arkadaşlar. altmış beş. Biz diyor tatil için ne yapabiliriz? What do you say going to countryside? Bir kasabaya gitmeye ne dersin? Jazz bir şey söyleyecek. Rex gerçekten o zaman biz başka şeyler düşünelim. Demek ki Jazz burada ne diyecek? Şu kasabaya gitme fikrini sevmeyecek. Tamam mı? Güzel fikir diyemez, sevmeyecek. Daha iyi fikrin var mı? Önerdiğin. Lütfen bilgi ver. İyi de ee, burada lütfen bilgi ver. Olabilir, tamam. Bursa kalsın. Ceyhan, what are we going to do in the country? Ne yapacağız orada? Sadece birkaç ağaç ve birkaç hayvan var. Bu da olabilir. Where shall we stay when we get there? Oraya gittiğimizde biz nerede kalacağız? Otel biliyor musun? Otel biliyor musun sorusunun cevabı bu olmaz. Biliyorum ya da bilmiyorumdur otel. Ben gerçekten istemiyorum. Ee, çünkü eğlenceli olacağını düşünmüyorum diyor. Bu da olabilir. Vallahi bu soru bayağı çeldiriciymiş etrafı. Ben de çözemedim. Bir daha bakalım. Biz diyor ne yapacağız tatilde? Ne dersin e, countryside'a gitmeye? Ne dersin countryside'a gitmeye diye soruyor. Cevap verecek. Herhangi bir fikrin var mı? Olmadı. Niye? Bu soruya cevap vermesi gerekiyor. Burada cevap yok. Ee, what are we going to do in the country? Ne yapacağız orada? Ne dersinin cevabı yok gene. Ne dersinin cevabı yok gene. Ben gerçekten düşünmüyorum eğlence olacağını. O zaman hadi başka bir şey yapalım. Başka bir şey düşünelim diyor. altmış beşin doğru cevabı da Edirne gözüküyor arkadaşlar. altmış altı. Who was grandmother talking to last night? Geçen akşam büyük annen kimle konuşuyordu? Johnny bir şey söyleyecek. Does she often do that often? Onu bu sık sık yapar mı? Evet, sen biliyorsun son zamanlarda iyi değil. Kimle konuşuyordu? Onu sanki kendi kendine konuşuyordu diyecek. Bunu sık sık mı yapıyor diyecek. Hadi oradan. Ben orada değildim. Why would I do think? Niye böyle düşüneyim? İyi de düşünülen bir şey yok ki. Kendiyle görüşüyordu. Ama endişelenme, o zararsızdır. Ne sıklıkla bunu yapıyor? Evet, oldu. Evet, telefondaydı.
Bildiğim kadarıyla e ne sıklıkla bunu yapıyor yok. Endişelenme yok. Haklısın. Neye haklısın? Öyle bir şey yok. Ne yazık ki hastaneye kaldırıldı. O da saçma. Kimle konuşuyordu? Kendisiyle konuşuyordu. Doğru cevap altmış altıda Bursa. Şimdi geldik altmış yediye. Benim diyor ee, konser için ekstra biletim var. Benimle gelir misin? Suzan. Ben diyor mister Jones'la buluşacağım bu akşam. Ama bir bekle bakalım diyor. İptal edebilir miyim? Terry bir şey söyleyecek. Ben seni arayacağım bir saat içinde. O da diyecek ki o zaman bana saat ver. Ona göre ben hani kendi işime bakayım diyecek. Bakalım. Kesinlikle eminim sen herhangi gelmeyeceksin. Olmadı. Erteleyemez misin onu? Öyle diyor. O zaman tamam. Konser alanında buluşalım. Daha iptal ettiğini bilmiyoruz. Bekle. Daha dönecek. Well, when you can let me know. Ne zaman bana haber verirsin? Ben başka birine bakayım eğer sen gelmezsen. Ben sana bir saat içinde döneceğim diyor. Normal, biz de böyle konuşuruz zaten. Doğru cevap altmış yedide Denizli'dir değerli dostlar. Şimdi geldik altmış sekize. altmış sekizde İngilizceden İngilizceye. Ne diyor? Çin'de doğan bir kıza bir jade denilen yeşim trak bir e, bileklik verilirmiş ve onu tüm yaşamı boyunca kullanırmış. Tamam. Çin'de doğan bebeklere bileklik verilir. Oldu. Onlar onu çıkartamazlar. They are under the pain of death. Ölümcül hasta olana kadar, ölümcül hasta olana kadar değil. E, tüm yaşam boyunca ölümcül hasta nereden çıkıyor? Adana gitti. Çin kızlarına bir bileklik verilir doğumunda ve onların onu ölene kadar takması beklenir. Evet, Bursa güzel oldu. Çin'de doğan kızların beklenir not to remove remove proximity to them when they were young except in one case. Bir, bir durum haricinde. Öyle bir durum yok ki. Öyle bir şey söylemiyor. Ceyhan gitti. Bir anne bebeğine, anne gitti. Geleneksel olarak kızların beklenir bileklik takma. They are given at birth even if they die. Ölseler bile. Ölümde de diyor. Bu ölene kadar diyor. Ölseler bile gitti. Yani baktığımızda soruya Adana'yı niye eledik? Şu pain the death bu yok. Ceyhan'ı niye elemiştik? Bir durumda diyor. E, Denizli'yi niye elemiştik? Anne bebeğe, a mother delivers a female baby. Bir çocuk dünyaya getirirse kız bir bebek cinsiyet ayrımına girdi, tamam. She will give a jade bracelet she has kept until that comes up. Şart cümlesi var. As long as'i karşılayan bir şey yok. Ölse, ölseler bile Edirne'de o yüzden gitti. Bu yüzden doğru cevabımız Bursa'dır değerli arkadaşlar. Şimdi geldik altmış dokuzuncu soruya.
The audience, dinleyiciler aldatılmış gibi düşündüler pop sanatçısı tarafından çünkü sahneye çıkmamış. Peki, madem o konseri iptal etti, konserin iptal edildiğini bilmiyoruz. Gerçek şu ki pop singer didn't show up for the concert. Konsere çıkmaması ne yapmış? Bekleyenlerin, onu dinlemeyi bekleyenleri hissettirmiş. Neymiş gibi? Onun birisinin onu aldatmış gibi. Tamam, Denizli, Bursa olabilir. Pop şarkıcısı aldatmayı başarabildi onun seyircilerini. Konseri son dakika erteleyerek, böyle bir son dakika ifadesi yok. Büyük bir seyirci olmasına rağmen, böyle büyük bir seyirci olmasına rağmen yok. Being such a recent it feels, the pop singer decided not to the concert. Böyle bir ifade de yok. Doğru cevap burada Bursa'dır değerli dostlar. Geldik yetmişinci soruya. Bakalım yetmişinci soru ne diyor? Hiçbir yer e, yiyecek yardımı ihtiyaç duyan Afrika'nın bu kasabasından daha hani ihtiyacı daha çok değildir. Yani dünyadaki en çok ihtiyaç duyan yer Afrika'daki bu kasaba. Çok sayıda yer vardır dünyada yiyecek ihtiyaç duyan. Örneğin burası. Kıyaslama yok. En çok bu çekecek. En çok ifadesini göremedim. Çoğu üçüncü dünya ülkeleri, çoğu üçüncü dünya ülkeleri ihtiyacı vardır ama en çok yok. Yiyecek yardımı göz önüne alındığında bu Afrika kasabası en vahim yerdir. Evet, Ceyhan olabilir, Denizli. Tüm gelişmemiş ülkelerde bunu içeren, burada en en ifadesi çıkıyor. Sadece bu Afrikan köyü vardır burada acil ihtiyaç olan. Buradaki tek o, başka yerlerde olabilir ama eni o. Tekrar bakalım yetmişinci soruya değerli dostlar. Ee, hiçbir yer buradan da, yani Afrika bu, bu Afrika kasabası kadar yiyecek yardımına ihtiyaç duymaz diyor. Demek ki en çok bunlar duyuyor. En süperlatif bir yapı aradım ben. Adana'yı niye dedim arkadaşlar? Dünyada çok sayıda yardıma ihtiyaç olan yer var. Örneklerinden biri de bu diyor ama en yok. Bursa, üçüncü dünya ülkeleri bu gibi ihtiyaç duyuyor ama en yok. Burada doğru cevap Ceyhan. Denizli, tüm gelişmemiş ülkeler bunu içeren acil yiyeceğe duyar ama en yok. Sadece bu Afrika kasabası burada varmış. Tamam da yine en yok. Belki başkası da var ama en değil. En olan Ceyhan. Tek eni veren Ceyhan'dır arkadaşlar. Geldik yetmiş birinci soruya. Most of the others in the class are only just level with the new student in English. Diyor ki e, sınıftaki öğrencilerin çoğu yeni öğrenciyle yeni öğrenci kadar İngilizce seviyesine sahip. Yani sınıftakilerle yeni öğrencinin İngilizce seviyesi birbirine benziyor. Anlam bu çıkıyor.
Sınıftaki çoğu çocuk daha iyi konuşuyor. Aynı diyecek. Burada daha iyi demiş. Adana gitti. Sınıftaki çoğu e, yeni öğrenci içeren yakın İngilizce seviyeleri var. Evet, Bursa olabilir. Sınıfta hiç kimse yeni öğrenciden iyi konuşamaz demiş. Böyle bir şey yok. Çoğu öğrenciler sınıfta yeni öğrencinin altındadır demiş. Böyle bir şey yok. Çoğu öğrenci sınıfta neredeyse sınavdan kaldı. Sınav yapılmadı ki kalsın. Doğru cevap Bursa'dır. Aynı seviyede olduğunu ifade eden bir soruyu geçtik. Geldik şimdi değerli arkadaşlar yetmiş ikinci soruya. yetmiş bir yaptık mı? Yaptık. Şimdi geldik yetmiş ikinci soruya. Bakalım yetmiş ikinci soru. Nereden okumaya başlıyorduk bunları? İkinci taraftan. Zürafalar ve filler örneğin iki saatten dört saate uyar. Yarasalar, opomuslar ve armadilluslar da on sekiz saat ve daha fazlası uyur. He. Burada hayvanların uyumasından bahsediyor. Peki. Tüm mamalılar ve kuşlar uyur ama bilim adamları sürüngenlerin, balıkların, böceklerin ve diğer türlerin uyuduklarından emin değil. E, toplam uyuma miktarı farklılık gösteriyor. Tamam. Yani uyuma miktarı ile ilgili bir şey söyleyeceğiz buraya. Uyuma miktarı ile ilgili. İnsanları geç. İnsanlar değil, hayvanlar. Burada tense zaten geçmiş zaman. Bursa gitti. Genellikle büyük mamalar, büyük memeliler daha az uyurlar küçük memelilerden. Evet, burada da örnek vermiş. Zürafalar ve filler az uyuyor, yarasalar çok uyuyor. Örneği vermiş Ceyhan. Doğru cevap bu soruda çok kolay bir soruymuş arkadaşlar. Şimdi geldik bu soruya. Bir bakalım sorumuza. Çok az küçülteceğiz. Çok az, çok az, çok az. Bunu çok az küçültmemiz lazım. yetmiş çok az küçültelim. Çok az. Evet, oldu. Şimdi ne diyor bakalım? ikiden başlayalım. Bu yüzden karıncalar dünyanın en çalışkan türleri olarak adlandırılırlar. Karıncalar çok sayıda farklı ev yapmışlardır. Çoğu karınca e, basit monslardan, kumlardan yaparlarmış. Diğerleri küçük çubuklardan yaparlarmış falan filan. E, rüzgardan korunma, yağmurdan korunmak için evleri nasıl yaptığını anlatıyor. Peki karıncalar dünya üzerinde yüz milyon yıldır yaşıyor ve dünyada gezegenin her yerinde bulunabilir. Peki kafaları bundan oluşur diyor. Ee, biz karıncaların burada fiziksel özelliğinden bahsetmiyoruz. Adana gitti. Ancak bir koloni may have only bir kraliçesi olabilir. E, bunu da bilmiyoruz. Bu hayvanlar çeşitlilik gösterirler. İçsel stimullara göre. Diğerleri uyurken böyle bir uyku yok. Denizli tahmin ediliyor. Yaklaşık yirmi bin vardır, olabilir. Eğer onlar bir diğer e, karınca kolonisini yenerse yumurtalarını alırlar vesaire vesaire. Genel özelliklerden, karıncalardan bahseden paragrafımızda Denizli doğru cevap olarak karşımıza çıkmış.
Geldik şimdi yetmiş dörde. Bakalım. O bağlıdır kuzeye Arktik Denizi ile, batıda Atlantik Okyanusu'na, güneyde Akdeniz'e. O dediği ne ya? Bir iti bulalım. Böyle bağlı olan bir yer. Adana'da böyle bağlı olan bir yer yok. Bursa'da bağlı olan bir yer yok. Ceyhan'da bağlı olan bir yer yok. Edirne'de bağlı olan bir yer yok. Tek bağlı olan yer Avrupa'dır. Doğru cevap Denizli. Avrupa yedi geleneksel kıta, e, kıtalardan biridir dünya üzerinde. Bağlıdır bağlıdır diye Avrupa'yı anlatıyor. Çünkü diğer hiçbirinde böyle bir anlatım yok. Şimdi geldik yetmiş beşe. Bakalım ne diyor. Bu yüzden sen e, tasarruf edebilirsin süpermarkete olan gezilerden. Hangi yüzden? Bakalım. Eğer sen e, tepeyi, tepeyi ayaklarınla, çantalarınla, poşet çantalarınla yürümekle mücadele etmek istiyorsan neden kendin yetiştirmiyorsun? Böylece nokta nokta Adana, sen çok sayıda kendi e, sebzeni ve tahılını ilaç, e, bitkisi, bitkini yetiştirebilirsin. Böylece tasarruf edersin. Evet, doğru cevap Adana'dır değerli arkadaşlar. Peki Bursa, evde kal ve oku, saçma, piyano öğren. Öğrenmek e, tasarrufu, kişisel tüketim yok. Bir aile projesi yardımcı olur akşamlı gitti. Sen emekli olmak gitti. Evet, tek doğru cevap Adana'dır değerli arkadaşlar yetmiş beşte. Şimdi geldik yetmiş altıncı soruya. Bakalım yetmiş altıncı soru ne demiş? Egyptian objects, e, Mısır objeleri have formed, oluştu. E, British Müze, Müzesi, Müzesi'nin koleksiyonlarının bölümü olarak oluştu başlangıcından beri. Egypt'teki Mısırların nesnelerinden bahsediyor. Bir, eski Mısırlılar e, onların ölülerini tabutlara, onları vahşi hayvanlardan koruması için koyarlardı. Bir ve iki farklı. Ölüleri koymak mı yoksa Mısır'ın nesneleri mi? Üç, ancak onlar fark etti tabutlara yerleştirilen, o zaman tabuttan devam ediyorsa nesneler olan Bursa şıkkı elenir yetmiş altıncı soruda. yetmiş yedinci soru arkadaşlar. ikiden başlıyoruz. Geliştirilmiştir Avustralyalı fizikçi Sigmund Freud tarafından. Bakalım, psikoanaliz belki de en ünlü formudur fizikoterapinin. Bu da bundan tarafından geliştirilmiştir. bir iki bağlantılı. dört. Psikoanalistlerin özel bir konuşma yolu vardır hastalarla. dört bağlantılı. üç. Psikiyatrist olan Carl Jung bunun tersine Maizidis bunu Hindu grafik sembolü olarak görmüş. E, beş. As they listen, onlar dinler ve not alır hastanın tonunu. dört ile de beş bağlantılı. Şu Carl Jung'la ilgili soruda başka hiçbir şey yok. O yüzden yetmiş yedi Ceyhan'dır. Bir bilgi vermiş yine ama konu uyumsuz. Şimdi geldik yetmiş sekize.
Şimdi geldik yetmiş sekize. yetmiş sekizi büyüt diyor Etrabe. Sen iste Etrabe, büyütelim. Nasıl oldu? Güzel oldu. yetmiş sekiz arkadaşlar. The dartboard. Dart tahtası onun kökünü e, ne yapar? Bir ağacın cross section, çapraz bölümünden alabilir. Dart tahtasından bahsediyor. Peki Adana, dartslar ev içi oyunlardır. Oyuncular e, küçük bir oku e, arkasındaki bir misille dart denilen yere atarlar. Ve bu genelde de duvara asılıdır diyor. Dart oyunun nasıl oynandığından bahsediyor bir de. İki de dart tahtasının nereden geldiğinden bahsediyor. O zaman bir ve iki birbirine çok uyumlu gelmiyor. Dartlar genellikle on beş santimetre uzunluğundadır ve uzun çelik koruyucuları vardır. Peki güzel. Oyuncular alternate her biri üç dart atarmış dönüşümlü olarak belirli mesafeye. Bu mesafede çeşitlilik gösterilmiş yarışmanın kurallarına göre mesafede böyle olurmuş. Şimdi dört ve beş mesafe açısından bağlanıyor. Ee, bir, iki, üçten biri yanlış ama hangisi? Şimdi bir de dart'ı anlatıyor. iki de dart tahtasını anlatıyor. üç de dart bu kadardır diyor. Ama dart tahtasının yapım aşamasından bahsettiği için, yapım aşamasına da ihtiyacımız olmadığı için yetmiş sekiz Bursa'dır. Yani dart'ta dart tahtasının yapılmasından bahsetmiş. yetmiş dokuza bakalım değerli arkadaşlar. Bakalım yetmiş dokuz ne diyor? İlk çıkar diyor. Neden sigarayı bırakmak istiyorsun? Peki. Motivasyon ve planlama merkezdir, önemlidir sigarayı bırakmada. Önce bunu yap diyor. Tamam. bir iki mantıklı dört. Senin sağlığın birkaç ay içerisinde sigarayı bıraktıktan sonra yükselecek. Peki. üç. Bir kağıt al ve yaz sebeplerini. beş. Diğer bir yarısında da yaz. Hep yazmadan bahsediyor. Aşama aşama anlatmış. dört aşamayı bozmuş arkadaşlar. O yüzden Denizli yanlıştır. Geldik son sorumuza Etrabe. Haydi gözün aydın. Çözmüyorum. <laughs> Çözelim mi? Peki çözelim. Etrabe, bu elimdeymiş benim, gördün mü? Fark ettin mi elimde olduğunu? Of. Ha? Sen bunu benim elimde olduğunu fark ettin mi?
Yok.
Yok mu? sekseninci soruyu çözmüyorum Etrabe. <laughs> Hadi çözelim. Şimdi sekseninci soru. Bu sorulara ikiden başlayacağız. İki tane çocuk ee, almış. Zahara'yı Etiyopya'dan, dört yaşındaki Maddox'u da Kambodiya'dan almış. Kim o? Bakalım. Angelina Jolie sık sık ziyaretçisiymiş Afrika'nın ve iyilik elçisi olarak görev yaparmış. Peki o iki tane kız çocuğu almış. Tamam.
Ee, ikisi de yasal olarak soy, soy isimlerini Julia Pitt ve e, Pitt olarak da değiştirmiş. Tamam. Anladık. Tamam. bir, iki, üç mantıklı. beş. Çift oldukça mutluymuş onlarla. Onlar dediği kim? Çocuklar. Julia ve Pitt were linked romantically shortly after appearing together in iki bin beş movie Mister and Missus Smith. <laughs> Şimdi Julia ve Pitt diyor e, romantik olarak iki bin beş yılında birbirlerine aşık olduklarını hissetmişler diyor. Yani bir, iki, üç, beş çocuk adapte olmasından bahsederken dört ne zaman tanıştıklarından bahsediyor. Adamların <coughs> tanışma aşamalarına, evlilik aşamalarına geçmiş. dört de eleniyor ve arkadaşlar Grammar Overdose'un dördüncü videosunu da Ankara'da bitiriyoruz. Fakat saat şu anda çok geç olduğundan dolayı beşinciyi Ankara'da çekemeyeceğiz. Onu da Kütahya'da ben laptop üzerinden görüntülü bağlanarak çözümleyeceğim. Onu da çarşambaya kadar inşallah yüklemiş oluruz. Ee, sağlıcakla kalın. Yine soruları çözerken anlamadığınız bir yer olursa özelden yazabilirseniz. Bizim e, bir kusurumuz olduysa, fark etmediğimiz, gözümüzden kaçan bir şey olduysa e, ya da yorgunluktan dolayı dikkat edemediğimiz bir yer olduysa, sizin de anlamadıysanız, genellikle her şıkkı çevirip elemeye çalıştım ama yine de anlamadığınız bir yer olursa bana sormaktan çekinmeyin. Biliyorsunuz sosyal medya hesaplarımdan elimden geldiğince hepinize cevap vermeye çalışıyorum. Ee, dönüş vakti Kütahya'ya. Sağlıcakla kalın, Allah'a emanet olun. Hoşça kalın.